İslam medeniyetinde öne çıkan sanat dalları. Arkadaşlar bize sanat dallarının açıklamaları verilmiş. Biz yanlarına hangisi olduğunu yazacağız şimdi. Bakalım, güzel yazı yazma sanatı tabii ki hat sanatı olacaktır arkadaşlar. Yazma kitap, levha ve murakkaların bezenmesinde ezilmiş altın varak ve çeşitli renklerin kullanılmasıyla uygulanan süsleme sanatı ise tezhip sanatıdır arkadaşlar. Altını gördüğünüz zaman hemen tezhip aklınıza gelsin. Kitreli su üzerine serpilen boyalardan yapılan bezeme sanatı tabii ki ebru sanatı, günümüzde de hala yapılır arkadaşlar. Genellikle el yazması kitaplarda yer alan küçük boyutlu renkli resim yapma sanatı ise minyatürdür. Okul kitaplarımızda aslında kullanılıyor arkadaşlar minyatürler. İç ve dış mimaride kullanılan özellikle seramik üzerine sırlama işlemiyle yapılan süsleme sanatı ise çini sanatı olacaktır. Kitabın e, yapraklarını dağılmadan ve sırası bozulmadan bir arada tutabilmek için yapılan koruyucu kapağın yapılma ve bezeme sanatı arkadaşlar, biz kitabın cildi diyoruz ya, bu sanatın adı da ciltçilik. Dolayısıyla cevaplarımız bu şekilde olacaktı. Gazali'nin ilmi hafızasının gelişmesine neden olan durum nedir? Arkadaşlar aslında paragrafta bunu net olarak açıklamış. Şimdi okuyalım beraber. Gazali Tus'a dönerken yolda eşkıyaların saldırısına uğrar ve soyguncular her şeyini alır. Gazali eşkıyaların peşine düşer ve reislerinden hiç olmazsa ders notlarının geri verilmesini ister. Eşkıya reisi bilgilerini hafızasına yerleştirmek yerine kağıtlarda bırakmasından dolayı onunla alay eder. Notlarını da geri verir. Bu eleştiriyi Allah'ın bir ikazı sayan Gazali'nin üç yıl içinde notların tamamını ezberlediği söylenir. Kitaplardaki ilme güvenmekten vazgeçen Gazali de ilmi hafızasına alma gayreti başlar. Ne okursa ya ezberler ya da fikir olarak hazmedip özetini benimsemeye esas alır. Bu gayret ve azmi sayesinde kısa zamanda yaşadığı devrin en önemli alimi olan Gazali, Tus'tan ayrılıp Bağdat'ta Nizamiye Medresesi'ne gelir. İlmiyle kısa sürede dikkat çeken Gazali, Nizamiye Medresesi'nin baş müderrisliğine tayin edilir. Yani aslında arkadaşlar yaşadığı bu olaydan ders çıkarmış ve ders notlarının çalınması onun ilmi hafızasının gelişmesine katkı sağlamıştır. Bu durumdan etkileyerek arkadaşlar notlarının tamamını ezberlemiş diyebiliriz. O zaman buraya yazalım tabii ki. Ders notlarının çalınması diyelim. Cevabımız bu şekilde olacaktı.
Gazali'nin Türk İslam medeniyetindeki önemi nedir? Arkadaşlar Gazali gayret ve azmi sayesinde kısa zamanda yaşadığı devrin en önemli alimi olmuş ve Gazali Tus'tan ayrılıp Bağdat'a Nizamiye medreselerine gelmiş ve ilmiyle kısa sürede dikkat çeken Gazali Nizamiye medresesinin baş müderrisliğine tayin edilmiş. Peki Nizamiye medreseleri kimindi arkadaşlar? Selçuklular döneminde kurulmuştu, yani Türklerindi. Dolayısıyla Türk İslam medeniyetindeki önemi tabii ki Nizamiye medreselerinde müderrislik yaparak ilmi faaliyetlere katkı sağlamasıdır.